İskenderun Galatasaray Futbol Okulu'ndan bir başarı daha. Haziran ayında Antalya'da düzenlenen Galatasaray Futbol Okulları Performans ve Gelişim Kampı'nda İskenderun Futbol Okulları olarak 6 sporcunun seçilmesi İskenderun Galatasaray Futbol Okulu yönetimini mutlu etti. İskenderun Galatasaray Futbol Okulları yöneticisi Engin Canımoğlu haber ekibimize yaptığı açıklamada Antalya'da gerçekleştirilen kampta Galatasaray yönetimi İskenderun Futbol Okulu'ndan bazı öğrencilerimizi seçti. 12 oyuncu götürmüştük, 6 sporcumuz da beğenildi ve kamp çalışmalarına katılacak dedi.
Performansı sergiledik. Sebebine gelince 6 tane oyuncumuzu verdik. 6 oyuncumuz yaklaşık 2 yıldır birlikte çalıştığımız sporcularımızdı. Ve bu çocuklarımızı yaklaşık bir iki hafta sonra Florya'ya davet edilip orada da adaptasyon sürecine dahil olacaklar. Kısmet olursa Ada Yüzgeç, Egemen Çelik'ten sonra 3. ya da 4. çocuğumuzu da vereceğiz. Bu Galatasaray'la yaptığımız çalışmalarda yeni yeni ürünler almaya başladık. Pandemi döneminde bir durağan bir dönem atlattık ama şükürler olsun ki şu an hocalarımızla, ekibimizle birlikte Arsuz'da olsun, bu tarafta olsun çok iyi işler yapmaya devam ediyoruz. Kısmet olursa da yeni sporcularımızı Türk futboluna, Galatasaray'a kazandırmaya çalışacağız.
Sakin. Hadi oğlum. Değiştir yerini. Çok güzel. Hadi açıl beyaz. Oyuncu nerede? Oyuncu nerede? Göremiyorum. Hayır. Kontrol et.